Geçen bir belgesel izledim. Bu hayvanlar aleminin de kendi aralarında çeteleri var, grupları var. Mesela dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyorlar. İçlerinden bir tanesine diyorlar ki sen git aslan babayı biraz oyala. O yorulduktan sonra biz de arkadan gelecek onu yiyecek.
Emerald kill.
Neyse kardeşime söyleyeyim. Tam bu yavşak gidiyor, aslan oyalayacak. Diğerleri arkadan gelecek biliyor musun? Tam bu aslan oyalandı. Diğer yavşaklar gelecekken tam bir aslan geliyor. Oy! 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 Normalde hep saçımı keserdi. Şimdi sakaldan başladı ya. Amına kodumun götü.
Abi hoş geldin, hayırdır inşallah.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapmışım abi?
Bak koçum. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun.
Cüretim doğuştan. Saygım sonsuz. Yaptığımı söyle ki yapmadığımı bileyim.
Sen benim torunumun okuluna nasıl adam gönderirsin? Torunumun istikbaline nasıl şerh düşersin?
Ziya abi bilmediğin şeyler var. Bizim gösterdiğimiz sana karşı saygısızlık değil, emre karşı itaattir. Senin torununun kılına zarar verenin derisini yüzerim. Ama torununla aranda damadım var.
Ne olmuş damadıma?
Önüne gelene saygısızlık edip başla kıçı ayırt edemez olmuş.
Bak Necmi!
Legend kill.
Çakır benim damadımsa ben de onun babasıyım. Şom babası değil. Bir saygısızlık yapmışsa kulağını da çekmek, kuplasını da kesmek bize düşer.
Çakır bir saygısızlık yapmışsa sen bin yapmışsın. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık bu alemde bir defa yapılır.
Hasım geldin, dost kalk abi.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz. Hı, sen benim kardeşimsin. Kulağını çekmeye geldim. O, o tombalacı şişkosuyla çok geziyorsun Necmi. İkiniz bir İstanbul'a sığarsınız da bir mezara sığmazsınız.
Üç, dört. Bahçada mişmiş, sararıp yere düşmüş, sevdiğim hattuş bacı aklıma düşmüş. Bahçada mişmiş, sararıp yere düşmüş, sevdiğim hattuş bacı aklıma düşmüş. Öyledir öyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsan gönlünü eyle. Arabim fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi.
Arabim fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi.
Bahçada ide, dalları yerde, sevdiğim hattuş bacı eviniz nerede? Bahçada ide, dalları yerde, sevdiğim hattuş bacı eviniz nerede? Ah öyledir öyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsan gönlünü eyle. Arabim fellahi, severem vallahi, çekerem Ilahi, vururum vallahi.
Arabim fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi.
Her konuşmanızda Allah bizi utandırmasınla bitiriyorsunuz. Allah bu duanızı kabul etti, utanma duygunuzu elinizden aldı. Keşke başka bir şey dileseymişsiniz.